Selam herkese. Bu videoda altmış veya yüz F P S sınırının ötesine geçmenin çözümünü size göstereceğim. Çoğu kişi bunu yanlış yapıyor, yanlış komutlar yazıyor. Gördüğünüz gibi aşağıda ortada bizim sınırımızı gösteriyor. altmış yazıyor, altmış F P S. Şimdi bunun üstüne nasıl çıkacağımızı göstereceğim. Öncelikle bir haritaya girelim. İlk yazacağımız komut şu. Açıklama kısmında da vereceğim. F P S override bir. En önemli komutumuz bu. İkinci komutumuz F P S max dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Bunu yazdıktan sonra göreceksiniz F P S, F, göreceksiniz ki F P S'imiz binlere kadar çıkacak. Evet, ortada gördüğünüz gibi F P S'imiz çok fazla arttı. C S bir altıda F P S sorunun çözümü budur. Bu videoluk bu kadar.